Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz değerli izleyicilerimiz. En düşük emekli maaşı 12.500 liradan 14.669 liraya yükseldi. Böylece en düşük aylığı da 6 aylık enflasyon oranı olan %15.75'lik artış yapılmış oldu. Hangi emekliler faydalanacak? En düşük emekli uygulamasından kök maaşı belirlenen rakamdan düşük olanlar yararlanıyor. Bir SSK veya Bağkur emeklisinin maaşı enflasyon zammına rağmen 14.669 liradan düşükse en düşük aylığa tamamlanmış olacak. Enflasyon zammı maaşları nasıl etkileyecek? Emekli maaşlarına her yılın Ocak ve Temmuz aylarında 6 aylık enflasyon oranı doğrultusunda zam geliyor. Bu zam oranı doğrudan kök maaşlara uygulanıyor. Örneğin açıklamak gerekirse kök maaşı 10.000 lira olan bir emeklinin maaşı enflasyon zammı ile 11.575 liraya yükseliyor. Kök maaşı zamma rağmen belirlenen en düşük aylığın altında kalıyor. Bu durumda emeklinin alacağı maaş 14.669 liraya tamamlanıyor. En düşük aylık Temmuz ayında 10.000 liradan 12.500 liraya yükseltilmişti. Peki memur ve memur emeklileri ne kadar zam aldı? Onlar da %11.54 oranında zam almış oldular. Peki Ocak ayında zamlı maaş yatar mı? En düşük emekli aylığı için meclis düzenlemesi gerekiyor. Söz konusu düzenleme mecliste kabul edildikten sonra resmi gazetede yayımlanarak uygulamaya giriyor. En düşük emekli aylığı ile ilgili kararın maaşların yatacağı tarihe kadar resmi gazetede yayınlanması gerekiyor ve bekleniyor değerli izleyicilerimiz. SSK emeklilerinin maaşları her ayın 17'si ila 26'sı arasında yatıyor. Bağkur emekleri 25-28 arasında yatıyor. Memur emekleri her ayın 1 ile 5 arasında yatıyor. Dolayısıyla onlara zamlı maaşlar yetişmedi. Onlar daha sonra fark almış olacaklar. SSK ve Bağkurlara ise zam yetişebilir. Henüz belli değil değerli izleyicilerimiz. Peki düzenleme yetişmezse ne olacak? Yasal düzenleme gerektirdiği için bu ayın emekli maaşlarına yetişememe ihtimali de bulunuyor. Düzenlemenin bu aya yetişmemesi halinde oluşacak fark bir sonraki ayın maaşı ile hesaplara geçecek. Herhangi bir hak kaybı olmayacak değerli izleyicilerimiz. Peki dul ve yetim maaşları da zamlanıyor mu? Evet değerli izleyicilerimiz.
Dul ve yetim maaşları da SSK ve Bağkur emekliliği üzerinden dul ve yetim maaş arıyorlarsa %15,75 onların maaşı da aylıkları da zamlanmış oldu. Memur emeklisi üzerinden dul ve yetim maaş arıyorlarsa onlar da %11,51 oranında zamlı maaşlarını alacaklar değerli izleyicilerimiz. Emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren önemli gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Bu videomuzu arkadaşlarınızla paylaşırsanız onlar da bilgilenmiş olurlar. Beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.